Gel lan buraya! Kaçma! Nereye kaçıyorsun? Yakalayamayacağımı mı sandın?
Kazım, ne olur bırak çocuğu.
Abi verme beni.
Ne oluyor burada?
Sen bir çekilsene şuradan.
Şş, hop hop hop. Nereye?
Karışma. Yakarım canını.
Kazım. Kazım bak Halil iyiliğine söylüyor.
Kazım abi. Bak senin kafana atmış yine belli. Sen bir git evine, ben arkandan getireceğim çocuğu. Söz.
Hayır. Şimdi gelecek o serseri. Şimdi! Para aşırmak neymiş göstereceğim ona. Hırsız!
Sensin hırsız. İşe gitmiyor ki. Annemin parası o bir kere.
Lan! Lan senin dilini koparacağım ben. Gel buraya. Gel eve yürü.
Lan dokunma diyorum çocuğa, dokunma!
Gel. Karışma lan! Karışma! Yürü bakalım şimdi Halil abin seni kurtarabilecek mi benim elimden?
Ne olur bırak.
Lan! Ne istiyorsun lan sen bu çocuktan? Ha? Vuracağım lan bir daha. Vuracağım mı lan? Ha? Konuş lan! Cevap ver! Vuracağım mı lan? Cevap ver!
Halil.
Cevap ver bana!
Halil yapma. Halil yapma, öldüreceksin, bırak. Kazım. Kazım. Kazım kendine gel. Kazım kendine gel. Kazım. Kazım kendine gel.
Şimdi benim dediklerimi tekrar et. Kimse beni dövemezdi. Oğlum tekrar etsene benim dediklerimi. Kimse beni dövemezdi.
Beni kimse dövemez.
Daha yüksek sesle bağır!
Kimse beni dövemez.
Bağırsana daha yüksek ses!
Kimse beni dövemez.
Aferin.